Alo, buyurun.
Ben Sıdıka Saka'yla görüşmek istemiştim.
Buyurun, ta kendisi.
Sayın Saka, ben Kenar'ın en yakın arkadaşıyım. Şöyle ki, bütün sırlarını bana anlatır. Şu anda kendisi perişan bir vaziyette. Size beslediği aşk onu intiharın eşiğine getirmiştir.
Vah vah vah.
O eski neşeli, kültürlü fakat delikanlı arkadaşım gitti. Yerine bambaşka bir Kenar geldi be.
Yani?
Bir dost olarak diyorum ki çok çekti. Gelin el ele verelim. Garibimi kurtaralım ya. Tekrar cemiyetimize kazandıralım ne olur.
Alo. Bakın komşu Kenar Bey. Bu durumda benim yapabileceğim hiçbir şey yok. O kendi kendine gelin güvey oluyor.
Çocuk hasta Saka Hanım.
Ha, ya başka bir yere arayın o zaman sayın komşu Kenar Bey. Geometriden anlayan bir ruh doktorunu falan arayın. Bu Kenar için daha faydalı olur.
Ama çaresi sensiniz. Yapın be heroluk be.
Ee, ne? O ne ya? Her o ne ya? Nasıl şey anlamadım ben.
Hero dedim ya. Hero, hero. İngilizce de kahraman demek. Sayın Tansu Çiller kendisi için söylemişti ya. Ya? Bütün gazeteler yazdı hani.
Bak sen!
Yani bu Kenar var ya çok delikanlı bir çocuk ya. Yemin ediyorum bak yani. Hani arkadaşımdır diye demiyorum. Harbiden çok kültürlü bir olan ya. Her gün gazete anladım. Oradan okudum ya. Şş, neyse konuyu saptırmayalım. Bak çok ciddiyim. Vallahi intihar edeceğim ya. E, <laughs> şey yani e, yani onu e, kenar edecek de. <laughs>
Şimdi anlaşıldı. Bizzat sensin değil mi lan?
Yok yenge. Nerede?
Açık konuş Kenar. Kenar!
Yok, yok.
Bak yok diye bağırdım. O deli de ismi seslenilince böyle böğürür. Enselendin işte. Boş yere sesini değiştireceğim diye uğraşma.
Ya ne değiştirmesi Sıdıka yenge?
Kapa şu telefonu Kenar. Ayıp be. Böyle ciddi mevzularda intihar filan. Açıp insanın dengesiyle oynamaya utanmıyor musun? Sana söylüyorum Kenar. Kenar. Kenar.
Yok. Ya ne yok ya? Ne yok yani? Ya bak yenge, harbiden günahımı alıyorsun ha. Vallahi ben Kenar değilim ya. Kenar'ın en yakın arkadaşıyım ben. İsmim... İsmim mi? Öbür.
Öbür mü?
Esasen nüfus kağıdımda Ömür yazıyor ama annemler M'leri söyleyemediği için bana aile arasında Öbür derler. Ya hem sen nasıl konuşuyorsun yenge ya? Biz burada çocuk kendini kesecek, bir ablalık yap, gönlünü al, buluşup iki laf konuşun, kurtulsun çocuk diye yardım istiyoruz yani.
Ee?
Ya şimdi kestiyse herif kendini? Günah değil mi? Sebebi olursun çocuğum vallahi. Ya alemlere bir daha böyle delikanlı iner mi abla be?
Peki peki, anladık. Neydi senin şimdi ismin?
Öbür.
Bak öbür. Tamam anacığım, beni ikna etti. Ama diyorum ki şöyle seninle böyle baş başa bir konuşsak ha? Böyle bir kafede. Kenarla ilgili izleyeceğimiz strateji üstüne konuşsak ne dersin?
Yanlış olur be yenge. Hani ikimiz yani. Kenarın kulağına gider şimdi.
Aman bırak. O salan ruhu bile duymaz. Hem ben böyle senin gibi arkadaş canlısı efendi çocukları çok severim biliyor musun? Niye sustun öbür? <laughs> Kızların bazı şeyleri böyle açıkça konuşması seni irkiltiyor mu? Hem bak ne diyeceğim. Benim böyle sarı lacivert ojelerim de var. Onları böyle sürer de gelirim ha. Sen de bu renklere gönül vermiş birisisin değil mi?
Lan bırak lan bırak. Sarı lacivert öceymiş. Lan bari o kutsal renkleri alma ağzına be. Demek ki fırsatını bulsan en yakın arkadaşımla beni boynuzlayacaksın değil mi? Bunu öğrendiğim iyi oldu. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Kenarım lan ben, kenar. Bunu beklemiyordun değil mi? Öbür diye biri yok artık. Olsa ikinizi birden vururdum zaten. Vay be.
Saçmalama işte oğlum. Başından beri biliyorduk. Yalnızca yaptığın terbiyesiz geyiği yüzüne vurmak için öyle konuştum. Bak şimdi. Kenar!
Yok.
Kenar!
Yok.
Kenar!
Yok.
Kenar!
Yok. Ya ne yapalım kızım, tikimiz var ya. Ama senin kalbin yokmuş, kalbin. Sen de ne bulurum anlamam ki ya. Ya bana kız mı yok zaten. Vermiyor diye kafama taktım, ondan oluyor bunlar.
Aa, ayı!
Bir daha yüzüne bakan var ya, en adi şerefsiz olsun be. Sonradan var ya ayaklarıma kapanacaksın, ayaklarıma.
Çok beklersin terbiyesiz hayvan.
Bol işte bitti diyorlar bak. Destan yazdı destan. Şimdi dibinden ayrılmıyorlar. Hayat böyle. Göreceksin sen, göreceksin. Kapat kapat.
Alo. Aa.
Uf. Ya kız neredesin kız? Kör olmayacağım.
Bana açtı.
Uf, öldüm de. Al şunları al. Ay ay. Ay çok yoruldum Sıdıka. Allah.
Dedik biz gidelim diye.
Konuşma, konuşma, sus. Baban arayacaktı, aradı mı?
Aramadı.
Ha? Aramadı mı?
Mm-mm.
Of.
Bu merdiven beni öldürüyor. Yürü hadi yürü. Yürü yürü yürü.
Anne kız.
Ne?
Marifetli ev hanımı ünvanını seçtiğim sebzeler bunlar mı? Diri diri hıyarlar.
Hmm.
İnce kabuklu domatesler.
Kız işte manav tartarken böyle üç beş taneyi sokuşturmuş. Olacağı buydu kör olasıcanın.
İki kilo eksik tartmış hani. Tek başına yekpare bu domatesçiye sıkıştırıvermiş galiba. Baksana birazcık daha hormonlansa sumo güreşçisi olacakmış. Kız anne bak. Bu yaratık böyle profilden bakınca şeter talama benzemiyor mu?
Ne biçim konuşuyorsun sen ha?
Ah! Bak bunun da çiçeği kopmasaymış tıpkı Tom Cruise ha. Ay sanki sebze hani değil de insan serası. Bak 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 bak. Gamzesi de var. Tıpkı Tom Cruise.
Allah Allah. Ay üstüme iyilik sağlık ya. Ay karı azdı vallahi billahi. Elin herifini hıyar yapıp beni okşuyor seviyor ya. Ay sefil sefil. Çık.
Aman tamam be. Yemedik. Hormonlu sebzelerini yemeyiz de zaten. Ölüm kız bunlar. Aa, avuç avuç suni gübre ye.
Hadi.
Ondan sonra şey yap. Damacanayla tarım ilacı iç, daha dengeli beslenirsin.
Üf, tü, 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 konuşma. Koş telefona, baban arayacaktı. Hadi.
Alo buyurun, Saka ailesinin malikanesi.
Alo. Alo. Evladım ben Kenar'ın annesiyim. Sıdıka kızım sen misin? Vallahi kızım sen kültürlü bir kızsın biliyorsun, verem hortladı. Bizim deli oğlan da hastalanıp yataklara düştü vallahi. <coughs> Sıdıka. Doktorlar ince hastalık diyorlar. Eğer sevdiğiyle konuşursa iyileşirmiş, bir şeycikleri kalmazmış.
Ya öyle mi teyzeciğim? Kenar!
Yok.
Kenar!
Yok. Seviyorum ulan işte, seviyorum. Kapatsan da kapatmasan da seviyorum ulan. Adi karı.
Kimmiş kız arayan ha? Baban mı?
Aman yanlış numara da bir türlü kapatmıyor salak.